Konusu sadece Yeniden Refah Partisi'nin konusu değil. Yeniden Refah Partisi'ndeki belediye başkanları hatta dünya görüşü olarak, yaşantı olarak AK Parti'ye daha yakın durumdalar, bunu biliyoruz. Ama bu dünya görüşü ve yaşantı olarak, siyasi çizgi olarak AK Parti'ye çok daha uzak olan CHP'li belediye başkanlarının da AK Parti'ye geçtiği bir dönemi yaşıyoruz. Burada bunun önemli bir sebebi maalesef menfaat yoluyla veya baskı yoluyla, tehdit yoluyla, siyasi şantaj yoluyla belediye başkanlarının bir partiden diğerine, özellikle de tabii iktidar partisine geçirilmesi operasyonu bizzat Sayın Cumhurbaşkanı'nın takip ettiği, bizzat Sayın Cumhurbaşkanı'nın rozet taktığı, arayıp telefonla davet ettiği belediye başkanlarımız var. Bu konuya bu kadar önem veriyorlar. Çünkü iktidarın bir erime sürecinde olduğunu görüyorlar ve bu erimenin perdelenmesi, halen daha güçlü bir toplanma merkezi görüntüsü verilebilmesi için bu çalışmayı yapıyorlar. Örneğin bizim işte Giresun'da bir belediyemiz, belde belediyesi, bağlı olduğu ilçe Cumhur İttifakı'nın belediyesi ve bizim beldemize su vermiyorlar. Su vermediler ve su verilmediği için de bizim belediye başkanımız gerçekten de psikolojik olarak perişan bir duruma geldi. En sonunda dayanamadı ve istifa etti ve böylece AK Parti'ye geçti. Yani burada bir siyasi şantaj oluyor, bir baskı oluyor ve buna da bu insanlar dayanamıyorlar. Bu CHP için de söz konusu. İşte Beykoz'da örneği var, Aydın'da örneği var, başka yerlerde de örneği var. İYİ Parti için de söz konusu. Ciddi bir siyasi şantajla maalesef bu belediye başkanları karşı karşıya kalıyorlar. Benzer bir durum anayasa değişikliği açısından milletvekillerine de yapılıyor. Milletvekillerinin de işte 400 sayısını mecliste bulup iktidar kanadının anayasayı referanduma gitmeden değiştirebilmek için bir çalışması söz konusu.